Merhabalar arkadaşlar. Şimdi yepyeni bir seriye başlıyoruz. Chiron serisine. Bu video Chiron için bir başlangıç e, videosu. Tabii ki uzun uzun mitolojisinden e, ve tüm Chiron'un özelliklerinden bahsetmeyeceğim. E, çünkü izlenmiyor videolarım. Kuzey Ay Düğümü İkizler de bana diyor ki biraz daha kısa kısa videolar, kısa kısa bilgiler, hap ve pratik bilgiler e, daha fazla e, öne çıkmalı. Dolayısıyla e, lütfen yanlış anlamayın. Chiron sadece benim burada anlattıklarım kadar değil, çok daha fazlası. Ama ben doğum haritalarınız, haritalarınızdaki Chiron'unuzu çözmek adına yardımcı olabilecek bir seriye başlamayı öngördüm. İnşallah sizlere faydalı olur. Şimdi Chiron'un arkadaşlar sembolizmasına baktığınız zaman bir anahtar sembolü vardır. Ben burada ekleyemiyorum. Teknolojiyle aram çok iyi değil. Ama siz sembol olarak Google'dan falan bakabilirsiniz. Gerçekten de işlevi de aynen böyle. Ee, Chiron'u böyle bir anahtar olarak düşündüğümüz zaman doğum haritamızdaki gerçekten kilitli bir alan olduğunu düşünün. Ee, ve o kilitli alanı ancak o Chiron'u doğru çözümlerseniz açabileceğinizi düşünün. O yüzden Chiron'u çok fazla önemsiyorum. Ee, ben ilk kendi doğum haritamı okuduğumda, e, astrolojiyi ilk öğrendiğimde, kendi Chiron'umu keşfettiğimde gerçekten kafamda böyle bir ampul e, <laughs> yanmıştı. İnşallah sizlerde de öyle bir etki olur. E, astrolojiden önce çok fazla eğitim aldım tabii ki, kişisel gelişim, enerji çalışmalarıyla alakalı, bilinçaltı konularıyla alakalı bunları hep içselleştirmeye çalıştım, deneyim haline getirmeye çalıştım. Her zaman öyle bir kişiydim. E, fakat her zaman böyle içimde eksik, tamamlanmayan bir taraf vardı. Çok şükür bu eksiğimi astrolojiyle tamamladım ve Chiron da bunun için böyle çok büyük bir basamak. Çok büyük bir adım oldu. Şu anda aslında kendi Chiron'umu çalıştırıyorum, öyle söyleyeyim. Chiron tarafımla danışmanlık veriyorum. Chiron, Chiron'daki uzmanlığımla kalkıp bir YouTube kanalı açtım ve bilgilerimi aktarabiliyorum. Merak edenler için Chiron'um İkizler Burcu'nda. Burçlara gireceğiz zaten. Evet, Chiron'un anahtar kelimesi nedir arkadaşlar? Yaralı şifacı. Mitolojisinde çok acı çeken, yaralı olan bir kişiden bahseder Chiron için ve bu kişi aslında yaralarından, hani o yaralarının etkisinden, o çektiği acıdan özgürleşmek adına yeni buluşlar yapar, işte yeni şifa ve tedavi yöntemleri keşfeder ve aslında bulduğu buluşlar başka insanların yarasına merhem olur ve tabii ki Chiron'un kendi yarası kapanmaz ama aslında oradaki o yaranın ona verdiği yeteneği keşfeder ve açığa çıkartır. Dolayısıyla Şiron demek, Şiron'umuzun olduğu yer, Şiron'umuzun etki alanlarının olduğu yer doğum haritasındaki yaralı olduğumuz, kendimizi çok eksikliğini hissettiğimiz, yetersiz hissettiğimiz alanları gösterir. Ve e, arkadaşlar e, o şifacı tarafı peki nasıl açığa çıkıyor? Evet, yaralı şifacı. Yani aslında Şiron bizim aynı zamanda uzmanlık alanımızı gösterir. Tam da burada bir örnekle devam etmek istiyorum. Örneğin e, ben okuyormuşum, öğrenciymişim, geçmişe döndüm şöyle. E, aynı gün benim hem Türkçe hem de matematik sınavım var. E, ve ben Türkçeme güveniyorum. E, Türkçe'de başarılıyım. E, fakat matematikte kendimi eksik hissediyorum ve eksiğim de. Dolayısıyla aynı gün sınav varsa ben ne yaparım? E, Türkçe'ye daha az zaman ayırırım. Çünkü orada zaten yetenekliyim. Yani başaracağıma inanıyorum. Fakat eksik olduğum tarafa, yani matematiğe çok daha fazla önem veririm. Bu ne anlama geliyor? Farkında olmadan aslında bizler e, eksik olduğumuz yanlarımız için e, hayat boyu mücadele ederiz. E, sürekli e, düşünün ki arkadaşlar, e, kapalı bir alandasınız. Travmalarınızın olduğu bir alan düşünün. E, kendiniz o travmatik durumların içerisinde sürekli yaralıyım, eksiğim, işte suçlama enerjisi, kendini suçlama enerjisi içerisindeyken sürekli o kapalı alandan çıkmaya çalışıyoruz. İşte bu yüzden de zaten bilinçaltı çalışmaları, enerji çalışmaları çok fazla e, rağbet var. Çünkü sürekli kendimizi aslında iyileştirmeye çalışıyoruz ama e, bazı zamanda baktığımız zaman gerçekten neyi iyileştirmek istediğimizin farkında olmayabiliriz. Sadece görünür olan, yüzeyde olan şey, işte bereket istiyorum, ilişki istiyorum, aşk istiyorum, sağlık istiyorum, huzur istiyorum. Görünürde açığa çıkan şeyler için e, hayatta böyle mücadele ediyor şeklinde yaşıyoruz bu hayatı genel itibariyle. E, peki burada ne yapılması gerekiyor? Yani Şiron uzmanlık ya, yaralı şifacı ya Şiron doğum haritalarımızda. E, anahtar sembolizması vardı. O kilitli alanı açmak ne demek oluyor? Yaraları fark etmek ve o yaraların sana kattığı yetenekleri, potansiyeli ve uzmanlığı fark etmek e, ile Şiron'un o ilk kilitli tarafı açılıyor arkadaşlar. İşte o anahtar sembolizması böyle çalışıyor. E, dolayısıyla ilerleyen videolarda Şiron'un evlerde ve burçlarda serisinden bahsedeceğim. Lütfen onları da izlemeyi unutmayın. Tabii ki de kendi Şiron'unuzun hangi burçta hangi evde olduğunu unutmayın. Tabii ki diğer açılar, işte Şiron'un olduğu burcun yönetici burcu, dispozitör kavramları falan için burada çok fazla o kadar bilgiyi veremem. Danışmanlık almanız gerekiyor çözümleyemediğiniz konular varsa eğer. Şimdi arkadaşlar adım adım anlatıyorum. Şiron için Şiron'umuzun olduğu burç evi buluyoruz. Ondan sonrasında bizim oradaki eksikliğimiz ne olabilir? Aslında kök inancı inmemiz gerekiyor. Yani biz o yarayı ilk ne zaman, nerede, ne şekilde aldık?
Yaramızı önce fark edeceğiz. Evet, ben bu konuda yaralıyım, ben bu konuda e, bir takım travmalarım var ama peki bu yara bana neler kattı? Şimdi ikinci farkındalık adımı. Yani ben bu yara için neler yaptım? Tabii ki bilinç dışında yaptım bunları ama bunu önce ben fark ediyorum, gözlemliyorum. Sonrasında arkadaşlar bunu fark ettiğiniz anda, yani o konudaki yeteneklerinizi de idrak edip evet ben bu konuda yetenekliyim dediğiniz anda zaten çevrenizde bir şekilde insanlar belirmeye başlıyor. Ee, aynı yaraya benzer yarada olan insanlar gelip size danışıyorlar ya da bir şekilde o konu önünüze geliyor sizin çözmeniz adına ve işte en son e, tarafta burada açığa çıkıyor. Bir insan kendi şironunu ancak nasıl şifalandırabilir? Ee, başkalarının yaralarına kendi uzmanlığını, şiron uzmanlığını açığa çıkartarak merhem olduğu zaman arkadaşlar kişi kendi haritasındaki yarasını, şironunu iyileştirmeye doğru gider. Ama bu hemen pat diye bir uzmanlık olarak çıkmaz. Önce dediğim gibi adım adım. Önce yarayı fark etmek. Sonra o yaranın sana kattıklarını fark etmek. Ondan sonrasında oradaki uzmanlığını gerçekten idrak etmek. İdrak ettiğin anda zaten enerji alanın öyle bir değişiyor ve dengeleniyor ki en azından o kısımlarda bir şekilde o çevrene, o enerjiye çekilen insanlar gelmeye başlıyor. Hani duymuşsunuzdur, çokça duyuyoruz. İşte herkes kendisinin şifacısıdır. Herkesin içinde bir şifacı yatar gibi. Evet, herkesin içinde bir şifacı yatar. Herkesin şifacı yeteneği farklıdır. Biz bunu Şiron'dan görebiliriz. Kimin ne konuda daha fazla yeteneği var, daha fazla etkinliği var görebiliriz arkadaşlar. Ve tabii ki e, orada her zaman e, Şiron'un olduğu yerde yeteneksiz, hani yeteneksiz sandığımız, işte eksik sandığımız yerlerde zaten bilinç dışında farkında olmadan sürekli mücadele ediyoruzdur. Ama farkında olarak girdiğimiz mücadelede uzmanlığımızı da açığa çıkartırsak işte o zaman e, kendi şironumuzu şifalandırmış ve gerçekten de başkalarına, kolektife faydamızı göstermiş oluruz. Ve doğum haritamızdaki o en büyük kilitli alanı açmış oluruz. Fark ettiyseniz Kuzey Ay Düğümü, Güney Ay Düğümü serisi yaptım. Arkasından jenerasyon gezegenlerinin serisini yaptım ve en arkasından da bir Satürn serisi yaptım. Sonrasında gezegenleri şöyle yarıda kesip Şiron'a geçtim. Çünkü bir doğum haritası danışmanlığında en çok önemsediğim, kişilerin en çok takıldığı alanlar genellikle Kuzey Ay Düğümü, Güney Ay Düğümü, Satürn ve Şiron olduğu için genel itibariyle konuşuyorum. Herkesin haritası tabii ki de farklıdır. Ama genelde bunlarda takılıyoruz. Bunlarda böyle acabalarda kalıyoruz. Ya da işte neden böyle, neden böyle diye sorguladığımız şeyler oluyor. Ve bunların aslında tamamını çözümlemek, tamamını kişinin bence haritasının yüzde neredeyse yetmiş beşini çözmesi demek arkadaşlar. O yüzden ben hemen Satürn'den sonra hop diye Şiron serisine geçtim.
Evet, şifacı olduğumuz alanlar, eksik olduğumuz alanlar. Peki Şiron yarası kapanıyor mu? Hani şimdi çok fazla bilinçaltı temizliği, hepimizde böyle bir kolektifte gözlemlediğim bir şey var. Çünkü paylaşımlardan, ondan sonra ne bileyim ben de e, bir zamanlar eksik bilgilerimle e, aynı yollardan da geçtim. E, hepimiz sürekli travmalarımızı temizlemek istiyoruz. Hiç çocuklarımız varsa hiç travma almasın, e, el bebek gül bebek yetişsin istiyoruz. Ben de öyle istiyorum inanın ki. Ya da ne bileyim hemen bilinçaltımız temizlensin, işte kendimizi arındıralım, tertemiz bir şekilde açığa çıkalım istiyoruz. Ama şunu görmüyoruz. E, travmalarımızın yarattığı şeyler, onlar aslında hepsi bizi biz yapan şeyler. Oradaki güzel deneyimler, oradaki yeteneklerin açığa çıkması bizi biz yapan şeyler. E, dolayısıyla ben bilinçaltı silinmesi, temizlenmesi gibi şeylere inanmıyorum ve çok da gerekli görmüyorum. Tabii ki bu benim bakış açım, kendi deneyimlerimden de yola çıkarak bunları söylüyorum. Ee, arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyecektim. Peki Şiron e, düz harekette ise nasıl bir etki verir? Retro'ysa nasıl bir etki verir? Biraz da buna bakalım. Şimdi tabii Şiron retroysa arkadaşlar birazcık daha Satürnyen e, bir temayla çalışıyor. Yani toplumsal baskı, toplumun beklentileri, işte ailenin ve ebeveynlerin beklentileri, dolayısıyla kişi e, hem e, kendini gerçekleştirmek istiyor, bir yandan da o toplumun baskısı, işte ebeveynlerin baskısıyla mücadele ediyor. Daha çok bir ikilem e, halinde oluyor Şiron retro hareketinde doğanlar. E, Şiron e, eğer düz hareketinde doğmuşsa biraz daha Uranüsyen bir tema açığa çıkıyor. E, tabii burada açılar da önem arz ediyor arkadaşlar, biliyorsunuz ki açılar bulunduğu ev konumu da çok fazla önem arz ediyor ama Şiron düz harekette ise biraz daha o yetenekli kısımlarını e, keşfetmesi daha erken bir yaşta olabilir. Daha böyle bir danışmanlık almadan e, keşfetmeye doğru gidebilir diyebiliriz. Biraz daha bu konuda mücadeleci olan, kendi bireysel işte özgürlüğüne ve yeteneklerini keşfetmeye önem veren e, bir kişi olabilir. Şiron düz hareketteki kişi. E, biliyorsunuz ki retro gezegenler aslında karmik bazı sınavlarla e, geldiğimizi gösteriyor. Ama her zaman da tabii bu karmik sınav, kötü karmik, nasıl diyeyim, kötü karma her zaman çalışmaz. Bazen o karmik e, sınavları açılara görerek de bakabiliriz. Açılar ve haritanın diğer kombinasyonları da bu anlamda önem taşır. E, o yüzden hemen Şiron'unuz retroysa ay kötü karmam var şöyle böyle diye lütfen e, o e, dipsiz çukura düşmeyin. Her zaman söylediğim gibi astrolojide hiçbir şey o çok kötü mahvolduk ve hiçbir şey o mükemmel yaşıyoruz bu hayatı gibi değildir. E, haritanın dinamikleri herkese özeldir. En böyle zararda çalışan gezegen ya da zararlı gibi gördüğümüz bir açıyı bile kişi öyle bir çalıştırır ki, kişi öyle bir farkındalıkla buna yaklaşır ki orada kişi bir yetenek açığa çıkartır. O yüzden astrolojide öyle keskin e, şeylere çok fazla e, kulak asmayın. En azından zaten beni dinliyorsanız, yani astrolojiye ilgilisiniz demek istiyorum. Beni dinliyorsanız derken astrolojiye ilgiliyseniz demek ki araştıran, sorgulayan, kendisini merak eden bir taraftasınız. Yeteneklerini merak eden bir taraftasınız. Dolayısıyla burada e, her zaman bir çözüm vardır. Yani yeter ki siz o yolun e, içerisinde yola devam eden şekilde olun. E, gerisini zaten Allah'a bırakın. E, çaba, yani gerektiği yerde gerekli çaba, idrak, farkındalık ve zaten dediğim gibi gerisi e, Allah'a tevekkül diyoruz. Evet, bu sanıyorum başka söylemek istediğim bir şey yoktu. Doğum haritasındaki, astrolojik doğum haritasındaki e, Şiron'unuzdan bahsettim. Bir sonraki videolarda Şiron'un burçlarda ve evlerde serisine geçeceğim arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler diliyorum.